Miting alanları, seçim afişleri, şarkılar. Türkiye 76 yıl önce çok partili seçimle tanıştı. Cumhuriyetin kurulmasının ardından birçok kez çok partili hayata geçiş girişimi yapıldı. Ancak gerçek anlamda ilk çok partili demokrasi sınavı 23 yıl sonra 21 Temmuz 1946'da verildi. Çok partili hayata geçişin ilk partisi Nuri Demirağ'ın başkanlığında kurulan Milli Kalkınma Partisi'ydi. Ama sürecin en önemli adımı Demokrat Parti'nin kuruluşuyla yaşandı. Celal Bayar, Adnan Menderes, Fuat Köprülü ve Refik Koraltan partinin kurucuları oldu. 13 partinin daha kurulduğu bu dönemde 1946 yılındaki ilk seçimin galibi CHP'ydi. Seçimde uygulanan açık oy gizli sayım sistemi eleştirilse de CHP 392, Demokrat Parti 61 milletvekiliyle meclise girdi. O günden bugüne Türkiye 20 genel seçim yaşadı. Darbelerle önü kesilmeye çalışılsa da demokrasi mücadelesi bitmedi.